Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ben bu ipten ne yapabilirim diye e, düşünmenize gerek bırakmayacak bir çalışma ile huzurlarınızdayım inşallah. Bir paspas çalışması yapacağız hep birlikte. Şöyle karışık bir ipim var elimde, ipim vardı. Bununla ne yapabilirim diye düşünürken çok güzel bir paspas olacağını düşündüğüm için hemen halı kaydırmazımı aldım ve şişim tığımı da aldım arkadaşlarım ve böyle güzel bir çalışma ortaya çıkmış oldu. Evet, böyle bir ipiniz varsa ne yapacağınızı düşündüğünüz hemen bir paspas çalışması yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle halı kaydırmazımız var. Kalın bir halı kaydırmaz kullandım. Gördüğünüz gibi arkası da bu şekilde desenli bir halı kaydırmazdı arkadaşlar. Ve bunun üzerine şöyle bir çalışma yaptım. Şimdi nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Güzel bir çanta yapıp sizlerle paylaşabilirim. Umarım inşallah e, ilerleyen zamanlarda. Bakın şimdi e, halı kaydırmazımız normalde arkadaşlarım bu şekilde, yani ileriye doğru giden bir şekilde eninden e, hani ben şey yaptım. Şimdi boyuna doğru yani şu şekilde tutup halı kaydırmazı normalde böyle değil arkadaşlar. Boyu buradan devam ediyor. Eni burası oluyor. Şimdi normalde eninden başladım. Bu her bir yerimizden daha rahat, daha kolay alabilmek için ilmekleri ve şimdi hemen yapalım bunu ve hep birlikte görelim arkadaşlar nasıl yapıldığını. İnanın çok kolay bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. Şöyle şurası arkadaşlar kenar kısmı, buradan giriş yapıyorum ve bu şekilde alıyorum. Buraya önce bir tane zincirle sabitliyorum. Şimdi burası kalıyor. Şimdi ikinci yere tığ numarası da önemli değil arkadaşlar. Dilediğiniz tığ kullanabilirsiniz. Bakın ben üç milim kullanmışım. Ama dilediğiniz, eliniz hangisinde rahat ediyorsa onu kullanın derim.
Tek önemli olan şu deliklerden rahat geçmesi. Hemen bakın bir ileriden gidiyorum. Bir ileriye. Buradan giriş yapıyorum alttan şu şekilde ve üstten kaydırma yöntemiyle çekiyorum. Giriş yapıyorum. Yine bir diğerini kaydırma yöntemiyle çekiyorum. Şöyle biraz yakından göstereyim sizlere. Bakın giriş yaptık. İpimiz altta. Hemen çekiyoruz şu şekilde. İpimiz altta olarak yapılan bir çalışma. İpin markası, modeli, cinsi, türü hiç fark etmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evdeki arta kalan böyle değişik değişik ipleriniz varsa onları bir araya getirerek böyle farklı bir ip yapıp bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle alttan çekiyoruz. Her bir sıradan bir tane alıyoruz. Şimdi ben bunu neden bu şekilde gitmedim? Bu şekilde ya devam etmiş olsaydık ya arkadaşlar, yani e, boyuna doğru devam etmiş olsaydık şöyle, şu aralardaki boşluklarımız kalabilir diye, ipim de biraz hani buna daha müsait diye bu şekilde yan yan giderek yaptım arkadaşlar. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Eğer çok kalın bir ipiniz yoksa, bu ara boşluklarında görünmesini istemiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Her bir yerimizden bir tane aldık ve devam ediyoruz. Şimdi bakın bu sona geldiğimizde bir miktar böyle gevşeltiyorum. Buradan bağlıyorum arkadaşlar. Daha sonra buraya bir tane zincir çekiyorum ve ipimi alta alıyorum şu şekilde. Şöyle çevireyim ve buradan geçiriyorum. Şöyle biraz daha gevşeltiyorum ve burayı bu şekilde düzeltiyorum ki halı kaydırmaz gözükmesin. Şimdi devam ediyorum. Hiçbir sıra atlamadan ben burayı o şekilde yaptım. Yani siz de o şekilde yaparsanız halı kaydırmaz kesinlikle gözükmeyecektir. Şöyle hiçbir yer atlamadan, yani bunu atlayıp da buradan almadım. Direkt buradan giriş yaptım. İpim altta gördüğünüz gibi ve bu şekilde toplayarak yine alttan çıkartarak devam ediyorum.
Yapımı kolay. E, gördüğünüz gibi çok zor bir yapıma sahip değil. Zaten yerimiz belli, yapacağımız yerler belli. Ee, dediğim gibi ipinizi dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. İster yolluk yapın, ister seccade yapın. Bu tarz bir halı kaydırmazı da her yerde bulabilirsiniz. Ve metre ile de satılıyor arkadaşlar. Ee, metre olarak da alıp rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen bu şekilde geçerek tamamlıyoruz arkadaşlarım. Evet, şimdi bakın bu köşeye geldik. Bu köşeyi yapmamıştık. Hemen şöyle giriş yaptım. Bir zincir çektim. Bu taraftan tekrar bir tane daha alıyorum ki şöyle buradaki yerimiz gözükmesin diye. Şimdi buradan çıkarttım. Gördüğünüz gibi şöyle aldım. İpi çekiyorum. Evet, buraya bir tane zincir çektim ve yine ipimi alta alarak devam ediyorum. Hiç yer atlamadım arkadaşlarım. Atlayabilirsiniz ama ipiniz kalınsa atlayın derim. Sakallı iple yapıyorsanız zaten atlayın arkadaşlar. Onunla da yapabilirsiniz bu çalışmayı. Farklılık olsun diye ben sizlere ev, elimde de böyle bir ip almışım. Onu ne yapayım diye düşünürken bu şekilde bir çalışma yapmak istedim ve sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Sona geldiğimizde yine bakın çektim. Bir tane zincir çekip aşağıya inip hemen şu şekilde içinden geçirerek devam ediyorum. Ve böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bu şekilde kıvrılmalar sizi e, üzmesin veya sıkmasın. Onu kullandıkça bunlar düzleşiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.